Hayatta ilk bağlandığımız ve ilk ilişki kurduğumuz kişi annemizdir. Bu ilk ilişki anne karnındayken başlar ve hayatımızdaki tüm ilişkileri etkiler. Anne rahmine düştüğümüz an itibariyle etrafımızda olan tüm olayların farkında oluruz. Annenin hamilelik boyunca yaşadığı değersizlik duygusu, üzüntü gibi negatif duyguları ve içinde bulunduğu ruh hali, travmaları, bebeği isteyip istememesi, bebekle ilgili olan cinsiyet beklentisi, varsa düşük hikayesi, D N A kayıtları yolu ile bebeğe geçer ve bebek olduğu gibi bu hisleri kendisinin kabul eder. Bebek hayatı boyunca bu blokajları üzerinde taşır ve tüm hayatını etkiler. Theta Healing tekniğinde anne karnı şifasının mucizevi bir etkisi vardır. Para blokajları, ilişkiler, özgüven, ait olamama, istenmeme, köklenememe, sevgi, güven, yetersizlik, değersizlikle ilgili sorunlar yaşıyorsanız anneniz ile olan ilişkinize bakma zamanınız gelmiş demektir. Peki sen hayatında bu tarz sorunlar yaşıyor musun ve annenle olan ilişkin nasıl? Sevgi ve ışıkla kalın.